Hepinize merhabalar arkadaşlar. TOCA_DANİLLA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ev turu çekiyorum. Evet, e, <clears throat> evimi değiştirdim. Evimi düzenledim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birkaç bir haftadır veya bir bir veya bir buçuk haftadır video atamıyorum. E, biraz hastaydım. <coughs> Ve okul başladığı için artık atamıyordum. Ama atacağım. Arkadaşlar şimdi e, şey de oldu. Çocuklar da falan da değişti. İsimler değişti. Mesela bu annemiz, ismi Ayça. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda e, şey olacak. Onu en son söyleyeyim. O zaman meraklanmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dediğim gibi evimi tanıtacağım. Burada bir salıncağımız var, sallanan. Diğer evimizde de vardı. Burada kedi köpeklerimiz var. Hayvan alacağım demiştim. Buraya e, giriyorlar. Burada şey yağmurluklarımız, şemsiyelerimiz var. Arkadaşlar bahçe böyle. Şimdi ana yere giriyoruz. Bura benim anahtarlıklarım, bir şeylerim. Buraya oturuyorsun. Kitap falan atıyor, okuyorsun. Bu da şey, bir tane süs. Şöyle şuraya koydum. Bura lambamız, ışık. Bu arabamın anahtarı. Şöyle. Bu evlerimin anahtarı. Bir sürü evim olduğu için hepsini buraya koydum. Burada saatimiz var. Burada şapkalarım var arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim. Burada makyaj malzemem ve burada e, kitap ve kalemlerim var. Aslında şunu şuraya mı koysam? Neyse burada kalsın. Altta çantalarım var. En sevdiklerimi sıraya koyayım. Bu en sevdiğim birinci. Bu da ikinci. Şu da arkadaşlar üçüncü. Arkadaşlar bunlar e, çantalarım işte. Şöyle hepsini göstereyim. Bunların hepsi çantalarım arkadaşlar. Şimdi bunları yerine koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, çantalarımızı koyduk. Arkadaşlar burada bir aynamız var. Burada makyaj yapabiliyoruz. Üst katta da makyaj odam var ama olsun, bura böyle. Buradaki şeyleri göstereyim. Buradaki tüm küpelerimi buraya koydum. Ee, bir dahaki videoda küpe alışveriş yapacağım. Yani e, alışveriş yaparım belki. Burada bilekliklerim, kolyelerim.
Böyle. Saatim de var şu yeşil. Üst katta da arkadaşlar ben e, bir, bir tane videomuzda kına videosu yapacağım. Orada şunu giyeceğim. Aslında bu düğüne giymelik. Düğün, düğünde bunu giyemezdim. Beyaz giyemem. O yüzden bunu kınada giyeceğim. Çantamın tatlışlığı peki. Bunları da yerine koyalım. Bu da onun tacı. Şöyle takalım. Tacı da çok güzel. Evet arkadaşlar. Burada böyleydi şöyle. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Mutfak. Mutfakta bunu böyle çok seviyorum. Şu mama bebekler için. Böyle buraları böyle yaptım. Ee, arkadaşlar burada şeyimiz var. Kahve. Burada blender. Burada abur cuburlarımız. Burada şekilli makarna, makarnalarımız. Burada tabaklarımız var. Burada tabaklarımız ve kaselerimiz var. Aslında bunlar kase. Çorba kasesi denilebilir arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Bura şey, bardaklar, eşyalar var. Aslında bunları buraya koyabilirdim. Ama ya biz burayı değiştireceğim arkadaşlar. Tam emin değilim ya. Şunun altında böyle eşyalarımız var yine. Ekmek alacaktım. Şuraya ekmek koyacağım. Bu da tost makinesi. Altında fırın var. Fırına bunları koydum. Arkadaşlar burada yeme içme masası var. Buraya çocuklar, buraya da biz. Yemek ye yemek yerken ve e, içecek falan içerken, atıştırmak yerken burada film izliyoruz. E, mutfağımız da böyleydi. Şöyle boydan boya göstereyim. Mutfağımız da böyle arkadaşlar. Şimdi salona geçiyoruz. Arkadaşlar salon <clears throat> şu ilk şöyle full göstereyim. Arkadaşlar salon şöyle. Nasıl göstereyim? Heh. Ay, arkadaşlar iki dakika bekler misiniz? Bir şey yapmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar yanlışlıkla şu perdemi koymayı unutmuşum. Buraya koymuşum. Onu da koydum. Şimdi arkadaşlar biz burada film izlerken çocuklar sıkılmasın diye oyuncak, tablet, tabletimizi kapatalım ya da açık kalsın. Gazete, ev kokusu var. Bir de şöyle oyuncak. Televizyonumuz var. Her evde olan. Şömine. Artık kış geldiği için şöminemizi de koyduk. Salon. Daha bir de şöyle bir şey var. Piyano. Eskiden piyano çalıyordum. Bir kere çalayım. Şimdi şeye başladım, yogaya. Ama yine de bu hala burada. O yüzden kullanıyorum. Evet, salonumuz da böyle. Şu perdeyi açalım. Salonda böyleydi arkadaşlar. Boydan boya böyle. Şimdi bahçeye çıkıyoruz arkadaşlar. Yani havuz.
Çıktım arkadaşlar. Burası da böyle havuz. Şöyle havuz oyuncaklarını şişirme şeyi. Arkadaşlar buraya oyuncakları koyacağım. Hmm, içerik falan koyarım. Arkaya falan geçer. Şurada dururum. Burada bizim oturma yerlerimiz. Burada çocuklarımın oturduğu yer. Evet, bu da böyle. Şimdi üst kata çıkalım. Geldim. Ve arkadaşlar buraya da geçmeden önce e, Toca Boca'ya yeni ev gelmiş ücretsiz. Onu aldım, yaptım. Aldım derken yani ücretsiz herkes geliyor. Onu yaptım. Size bir bir dahaki bir tane bugün de çekebilirim o videoyu. Ev turu yapacağım orada da. Yani çok güzel şeyler yaptım. Bir tane abla eklendi oraya. Yoksa hiçbir değişik yok. Sadece ev değişik. O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar buraya yoga yapıyorum. Bacak açalım. Yoga yapıyorum arkadaşlar burada. Bura e, böyle gölet başında yoga yapmayı çok seviyorum. Burada bir tane eşyamız var. Burada yine ev kokusu. Burada ben yogaya başladığım için dediğim gibi giderken bu kıyafetlerimi giyiniyorum arkadaşlar. Koyalım. Altında şöyle bir çantam var, içeceğim var. Bunu da giderken alıyorum bazen. Burada şey e, tablolarım, bir de eşyam var. Bura böyle. Buraya geçelim. Evet arkadaşlar burada piknik şeyim var. Piknik sepetim. Bunu buraya koyalım. Bu da şey piknik örtüsü şöyle. Orada bir sonraki video e, Toca Boca ev gezdikten sonra Avatar World'da şey çekerim. E, kampa gittik videosu ya da piknik. İkisinden birini çekeceğim. Yani. Şöyle burada süpürgemiz var. Çalıştırdım. Yerine koydum. Şimdi burada televizyonumuz var. Biz bazen baba, babalarıyla yatarken yani Yaman ile yatarken burada bakıyoruz. Burada oturma yerim var. Burada çantam var. Lüks. Burada parmağımda yüzük var fark edenler. Parmağımda yüzük var arkadaşlar. Şimdi burada çantam var. Bu benim telefonum. Bu da kar- kredi kartım. Şimdi bunları yerine koyalım. Bunları yerine koyup geliyorum. Koydum. Arkadaşlar kapatalım. Yerine koyalım. Burada bir tane bilgisayarımız var. Bir de aynamız var. Bunun içinde telefonlarımız var. dört, beş, altı. Ay pardon üç. dört tane telefon. Bir tane, beş tane telefon burada da vardı. Bir tane, iki tane veya üç tane tablet. Paralarımız, iki tane akıllı saat, bir tane de bilgisayar.
Burada arkadaşlar şey, ben aslında bura e, giyinme odası. Ben yer değiştirdim. Evet, benim biraz fazla kıyafetlerim olduğu için burayı banyo yaptım. Ay, çamaşır makinesi yerinden oynadı. Arkadaşlar banyo böyle. Böyle çocukların buraya tuvaletlerini yapıyor. Biz de buraya oturuyoruz. Buraya yine bakın eşyalarım var. Yine aynam var. Asıl şimdi sürpriz yere gidiyoruz. Ay, geldik. Bura benim gardıroplarım. Bu Yaman'ın, bu benim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ee, arkadaşlar burada bizim çok eski fotoğraflarımız var. Şuradan başlayayım. Burada e, termoslarım var. Bir önceki videodan biliyorsunuzdur. Bir önceki videodan, bir öncekinden, bir öncekinden biliyorsunuzdur. Burada iki tane ayakkabım var. İkisi de aynı. Boş ver. Çoraplarım var. Yine burada topuklu ayakkabım, normal ayakkabım. Burada plaj çantam var. Normal çanta olarak da kullanabiliyorum arkadaşlar. Burada yine bir tane ayakkabı var. Benim değil o. <coughs> Arkadaşlar burada ise e, hastane kıyafeti var. E, hastane vlog gelecek. Ben orada çalışıyorum. Evet, size e, neden bu kadar çok kıyafetimin olduğunu açıklıyorum. Kıyafetlerim bu kadar fazla arkadaşlar. Bu da Yaman'ın. Çok az. Demeyelim, onun da çok. Arkadaşlar benim o kadar fazla demeyeceksiniz. Burada da var. Sığmadığı için buraya koydum. Burada yok. Bakalım. Bu da Stanley şeyi zaten. Arkadaşlar buraları da böyle göstereyim. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kata, çocukların katına çıkalım. Evet, çocukların odasına da geldik. Arkadaşlar bura böyle. Balonlar var. Kız, erkek. Buraya giriyoruz. Oyuncaklar karşılıyor bizi. Burada eşyalar. Burada şey. İsmini bilmiyorum. İsmini bilmediğim bir şey. Arkadaşlar bazen çocukları biz buraya koyuyoruz ve rahat oluyoruz. Oyuncaklarını da koyuyoruz. Orada oynuyorlar arkadaşlar. Burada boy ölçme şeyi. Burada bebeklerin girdiği şeyler. Burada ay bebeklerime bakmayın lütfen. Onların isimlerini açıklayacağım. Ama çok güzel arkadaşlar isimleri. Asıl kızımınkisi çok güzel. Arkadaşlar oğlum da güzel. Şimdi gardıroplarını gösteriyorum. Şura kız. Şura. Bak bura erkek. Şu an kıyafet dokunuyorum. Erkek, bu ise kız. Böyle burada ortak şapkaları var. Şimdi çocuklarıma bakmayın. Burada şeylerim var. Bunları şey arkadaşlar, bunları e, mesela dışarı çıkarken bazen bunları koyuyoruz. Orada yatıyorlar. Burada böyle e, kuzet var. Şunları hemen yerine koyalım. Çocukları gördünüz.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim, ben şey bulamadım, yatak. Bebek için yatak bulamadığım için bunlara yatırdım. Arkadaşlar e, nasıl yatakları nereden alıyorum bilmiyorum. O yüzden siz yorumlara yazar mısınız lütfen? Hastanede diyorlar, hani eczane var ya küçük. Orada diyorlar ama orada yok arkadaşlar. Neyse. Bura benim kızım Almira. Bu da, hemen bunu yatıralım. Bu da benim oğlum. Geçen bazı videolarda görmüşsünüz. Bunun ismi de Berkcan. Berkcan. Arkadaşlar burada biberonlarımız var. Emziklerimiz var. Hastane şeylerimiz var. Bu ne? Nasıl, ne olduğunu size göstereceğim arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Onu bilmiyorum. Arkadaşlar o ne biliyor musunuz? Ee, şimdi arkadaşlar e, hani mesela fotoğraf çektiriyoruz ya, hani orada şey yapıyorlar. Hani böyle fotoğraf çekiyoruz. Onları buraya koyuyoruz arkadaşlar. Sonra işte çocuklarımın odasını da şöyle göstereyim arkadaşlar baştan sona. Böyle arkadaşlar şimdi aşağı ineceğiz. Aşağıda size bir videoyu artık sonlandıracağız. Aşağı inelim. Evet geldim. Arkadaşlar ilk başladığım, ilk başladığım yere gidiyorum. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu evi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben sizin için tatilden dö- döndükten sonra ne yaptım biliyor musunuz? O kadar bu evi yapmak için sadece bir buçuk saat uğraştım arkadaşlar. Şu kedi köpek alındı zaten. Onu aldım. Ee, bir de bekleyin arkadaşlar, size bir şey daha göstereceğim. Evet arkadaşlar geldim. Size şöyle bir şey göstereceğim. Ben iki tane araba aldım. Bu arabam yeni. Bunu görevler yap. Bunu kendim aldım. Kendi paramla. Şunu da görevler yaparak aldım arkadaşlar. Bunu da görevler yaparak verdi. Hani ben size bir araba anahtarı göstermiştim ya. Bu araba onun anahtarı arkadaşlar. Şöyle ay araba geçiyor. Bunları hemen kapatalım. Arkadaşlar hemen evimize gidelim, videomuza yeniden şey yapalım. Evet arkadaşlar geldim. Evimi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Arkadaşlar söz veriyorum, bugün bir tane daha video çekebilirim. Çekeceğim yani. Toca Boca ev e, şeyleri göstereceğim. Evi göstereceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yeniden like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.